B beş A mikoplazmik toprak aktivatörünün ör-, e, organik olarak ürün verdirdiğinin bir kanıtı. Böcek erik meyvesine girmiş ve etrafında bir sürü sinekler. Biliyorsunuz ki böcek türü hayvanlar kimyasal olan hiçbir bitkiyi yememekte. Ama göründüğü gibi hiç erik ağacında görülmeyen altın böceği kendisini meyvenin içerisine gömmüş bir vaziyette. İşte bizim farkımız bu. Bu da bir armut ağacı. İlk yaprak açımını takiben bütün yaprakları tırtıllar tarafından yendi. Ve ikinci yaprağın açması için not ve nodüllerin oluşması tamamen yoktu. İkinci yaprağı açtı ve ikinci kez tırtıllar yiyemedi. Bu da bitkinin mukavemetini arttırdığına dair bir izlenim. Evet, kurumuş incir ağacı tekrar canlandı.
O da yine iyi. Onlar hep kurudu. Tekrar yeşil.
Yine kurumuş bir ceviz ağacı. Ana gövdeyi görüyorsunuz. Ve altından tekrar patlayarak yaşamına devam ediyor. Bu da gösteriyor ki B beş A mikoplazmik toprak aktivatörü bitkilerin mukavemet ve dayanıklılığını tamamen artırıyor. Yani kuraklıktan dolayı kuruyan bir bitki. Bu kadar büyüdükten sonra kuruması ve tekrar tabandan canlılık vermesi. İşte yaprakları. Bir ceviz ağacı daha. O da kurumuş. Gördüğünüz gibi. Tepesinde